Her gittiği yerde olay yaratan güzel sanatçı Hülya Avşar bu kez Antalya'yı ayağa kaldırdı. Avşar kızı konser sonrasında basın mensuplarıyla dertlerini paylaştı.
Güzel sanatçı Hülya Avşar sıcak yaz günlerini bir yandan tatil yapıp bir yandan da konserler vererek değerlendiriyor. Avşar kızı geçtiğimiz haftada Antalyalı hayranlarıyla buluştu. Güzel sesi ve etkileyici fiziğiyle sevenlerini büyüleyen Hülya, son dönemin popüler parçalarını söyleyerek hayranlarına apayrı bir keyif yaşatıyordu. Konserden sonra kuliste yorgunluk atarken yakalıyoruz Hülya'yı. Konu ister istemez gazete manşetlerine çıkan sözleri oluyor elbette.
Bugün gazetedeki yazı son derece üzücü ve sıkıcıydı, gereksizdi. Çünkü ben e, gırgır olsun diye konuştum işte. Sezen'e, Kayahan'a, eşim Kaya'ya, hepsi gırgır yani. Bunları kalkıp da ciddi bir olaymış gibi yansıtmaları insanı çok e, üzüyor, sinirlendiriyor daha doğrusu.
Sinirliydi Hülya. Açıklamalarının yanlış anlaşıldığını söylüyordu.
Konuşurken daha dikkatli olmaya karar verdim. Zaten Sezen'le de Kayahan herhalde benim böyle bir şey söylemem, yani daha doğrusu böyle bir şeyi dalga geçerek söylediğimi tahmin edeceklerdir, ediyorlardır da.
Öyle ya, şov programında da konserlerinde de ünlü isimlere zor anlar yaşatmak bir tutkuydu Avşar kızı için.
Allah bu yaşta, bu küçücük yaşta ne ses vermiş Allah, işte Allah herkese veriyor, ne yapalım. Ebru'ya da, yani bana da vermiş.
Basına yansıyan sözlerinin aksine Sezen Aksu'nun kendisi için apayrı bir yeri olduğunu söylüyor Hülya.
Sezensiz kaset çıkartır mıyım ben? Sezen benim uğurum.
Hayatın hani saklayıverdi demediniz siz arkadaşlar.
O şarkıyı bana hakikaten vermişti. Fakat bana uygun olmadığını zannet, zannederek ve inanarak Sezen'e verdim. Hala da öyle olduğuna inanıyorum. Sezen çok daha güzel yorumladı zaten. Ama beğenmedim de geri verdim diye bir şey olamaz. Çok ayıp bir şey bir kere.
Kayahan'la ilgili sözlerinin bir şakadan ibaret olduğunu söylerken besteci olmanın ayrıcalığına da dikkat çekiyordu Avşar kızı.
Yine şişe bitecek, yine sabah olacak, yine gece olacak, yine şişe dolacak.
Yani bunu söyledim ama gırgır olsun diye söyledim çocuklar. Böyle bir şey ciddiye almaları saçma.
Belki bunu yüzüne de söyleyebilirdiniz yani.
Ya tabii ki söylerim yani böyle şeyler ayıp şeyler değil ki. Zaten bana
Ayrılır mıyım? Ayrılır.
söyle.
Bir futbolcudan farksızdı. Yumruk şovuyla sahada koşmadık yer bırakmadığı şarkılarıyla Çorlu Stadı'nın tribünlerini ayağa kaldırdı.